Expo Turizm Fuarı vardı, Ankara Fuarı. Ona katıldık. Sabah otobüsten geldiğimiz için kusura bakmayın, biraz geç başladık. E, tabii Ankara Fuarı'na giderken e, Sayın Kültür Turizm Müdürümüz Hikmet Tosun Bey'le beraber hareket ettik. Sabahleyin de e, Hikmet Bey'in görevden alındığı haberini beraber duydum. Onun yanındayken duydum. Bu konulardan önce Hikmet Bey'in görevden alınması üzerine birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Turizm Haftasında bir turizm müdürünün görevden alınması hiç hoş bir şey değil. Yani bunu üç dört gün sonraya ertelenebilirdi. Bizim açımızdan ise Hikmet Bey'in değeri sıradan sıradan bir kültür turizm müdürlüğünün görevleri dışında şu anda Sinop'ta yürüttüğümüz ve oldukça da kritik bir durumda olan Avrupa Birliği projemiz vardı. Yaklaşık dokuz onda iki milyon euroluk bir projenin kritik safhalarından geçiyoruz. Konuyu şöyle kısaca açıklayayım size. Bu üç parça halinde yapılacak olan bu projenin birinci dilimi olan cezaevinin projelendirilmesi ile ilgili kısım yapıldı. Bu projenin yapımı ve ayrıca bu projenin de diğer otuz merkezi örnek olacak ön öncü e, öncü bilgilerini, öncülük yapma görevini Sinop olarak kısmı üçer üçer milyon euroluk kısmının ihaleleri maalesef Kültür Turizm Bakanlığı'nca becerilemediği için bu beceriksizliğin içerisinde Sinop alan yönetiminin de katkısı vardır, eksikleri vardır. Bunları inkar etmemek lazım. Ama bu mücadelenin içerisinde en bilgili, en hafızası dolu olan, kayıtları olan ve Avrupa Birliği'nce de tanınmış olan müdür Hikmet Bey'di. Hikmet Bey'in kaybı bu projenin de bu kritik safhada bu projenin başarısını müthiş bir şekilde etkileyecektir. Bunun için Hikmet Bey'in görevden alındığını biliyoruz ama bu açıdan bakanlık tarafından değerlendirilip Türkiye'nin Avrupa Birliği projelerinde ki önümüzde otuz altı milyon euroluk Ordu'da ilk toplantısı yapıldı. Sayın Hikmet Tosun katıldı. Karadeniz Havzası Dış İlişkiler, şey, e, Karadeniz Havzası Sınır Ötesi İşbirliği projesi ki bununla ilgili Sinop'ta büyük bir potansiyel ve yapabilme kabiliyeti bizim vardı. Çünkü biz bu konuda gerek bürokrasi olarak gerek de gerekse sivil toplum olarak Şerbetliydik. Yani işi biliyorduk, el eli tanıyordu. Karşıdaki komşularımız olsun, Avrupa Birliği'ndeki projeyi yürütecek olan kişiler olsun, bunlar bir, bizleri tanırlardı ve bu projede başarıya ulaşabilirdi. Sinop açısından ben bir kaybını söyledim, diğer kayıplarını sizler takdir edersiniz. Şimdi